Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan bim yirmi dokuz Aralık kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Bonera Sahan, yirmi iki santimetre, iki yüz yirmi dokuz lira. Tefal Fırın Tepsisi, otuz dört santimetre, iki yüz doksan dokuz lira. Wok Tava, yirmi sekiz santimetre, üç yüz yirmi dokuz lira. Okyanus ahşap görünümlü servis ürünleri, her bir ürün, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Ocak üstü tost tavası, iki yüz doksan dokuz lira. Tefal tava, yirmi dört santimetre, üç yüz kırk dokuz lira. Rakle mottolu cam kupa, iki yüz elli cc, yirmi altı virgül elli Türk Lirası. Rakle desenli meşrubat bardağı, beş yüz on cc, yirmi üç virgül elli Türk Lirası. Colorina cam saklama kabı, üçlü iki yüz cc, elli beş lira. Okyanus rende, yetmiş beş lira. Chef's krep tava, yirmi altı santimetre, doksan dokuz lira. Sebze bıçağı, on altı virgül elli Türk Lirası. Mutfak gereçleri, kare süzgeçli badye ve kapaklı kaseler, her biri otuz üç virgül elli Türk Lirası. Desenli badya, yirmi bir virgül elli Türk Lirası. Colorina cam saklama kabı, bin üç yüz elli cc, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Benante kalpli standlı porselen kupa seti, dörtlü, iki yüz elli dokuz lira. Colorina cam saklama kabı, yedi yüz yirmi cc, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Ören bayan yumak çeşitleri, üçlü, elli beş lira. North Pacific şemsiye, yüz otuz yedi virgül elli Türk Lirası. Kadın polar pijama takımı, small'dan X large bedene kadar, iki yüz on dokuz lira. Kız çocuk polar pijama takımı, yedi on yaş aralığında, yüz altmış dokuz lira. Eros çocuk termal alt, üst içlik, yedi on yaş aralığında, yüz yirmi beş lira. Eros kadın termal alt, üst içlik, small'dan X large bedene kadar, yüz yetmiş beş lira. Eros erkek termal alt, üst içlik, yüz seksen dokuz lira. Kadın erkek eşofman altı, seksen dokuz lira. Vakarlı koltuk örtüsü, yüz yetmişe iki yüz on santimetre, doksan dokuz lira. Flamlı eşarp, yüze yüz santimetre, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Otantik premium masa örtüsü, yüz kırka yüz seksen santimetre, yetmiş dokuz lira. Pötikare masa örtüsü, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası.
Kili mercan kulplu bardak, yüz altmış cc, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Havlu saç bonesi, karma renklerde, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Kapı altı rüzgar önleyici, yirmi dört virgül elli Türk Lirası. Viva kavanoz, dokuz yüz cc, altmış dokuz lira. Paşabahçe ürünlerinde altılı frezya kase, yüz yetmiş beş cc, elli dokuz lira. Frezya büyük kase, iki bin altı yüz elli cc, kırk dokuz lira. Altılı frezya kase, üç yüz otuz cc, yetmiş dokuz lira. Paspas, kırka altmış santimetre, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Aurora servis tabağı, otuz bir virgül beş santimetre, seksen dokuz lira. Aurora oval servis tabağı, otuz üç santimetre, seksen beş lira. Viva kavanoz, bin beş yüz cc, yetmiş dokuz lira. Mikrofiber bulaşık altlığı, otuz beşe kırk beş santimetre, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Aurora servis tabağı, yirmi beş santimetre, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Altılı Eko su bardağı, üç yüz cc, yetmiş dokuz lira. Aurora on iki parça çay takımı, yüz elli beş cc, yüz altmış dokuz lira. Borcam kapaklı tencere, sekiz yüz kırk cc, altmış dokuz lira. Midi patisserie kapaklı servis kasesi, beş yüz beş cc, yetmiş beş lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. İkonik şişe, üç yüz altmış cc, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Altılı Aurora pasta tabağı, yirmi virgül beş santimetre, iki yüz dokuz lira. Aurora ayaklı şekerlik, on dört santimetre, yüz dokuz lira. Altılı Eko meşrubat bardağı, üç yüz elli cc, seksen dokuz lira. Borcam fırın seti, iki bin beş yüz artı dört bin üç yüz elli cc, iki yüz yirmi dokuz lira. Patisserie ayaklı kapaklı servis tabak, iki yüz altmış dokuz lira. L G elli beş inç dört K Smart NanoCell T V, yirmi dört bin dört yüz doksan dokuz lira. İkonik şişe, beş yüz kırk cc, otuz dokuz lira. T C L otuz iki inç Full H D Android televizyon, beş bin altı yüz doksan dokuz lira. Ditsu elli sekiz inç Ultra H D Smart L E D T V, on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ditsu elli inç Ultra H D Android L E D T V, sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Radyatör antifriz, üç litre, doksan dokuz lira. Fakir Atria toz torbasız elektrikli süpürge, sekiz yüz doksan watt, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Renç buharlı ütü, iki bin iki yüz watt, beş yüz doksan dokuz lira.
Keysart dört çekmeceli derin dondurucu, yüz ikiye elli dört santimetre, beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Casper V A M otuz beş dört, yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu, dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı, beş bin yüz doksan dokuz lira. Kiwi kablosuz yüzey temizleyici mop paspas, iki bin miliamper batarya, bin üç yüz doksan dokuz lira. Kumtel yağsız airfryer, beş buçuk litre, bin beş yüz watt, bin beş yüz doksan dokuz lira. Otocam suyu, beş litre, elli dokuz virgül elli Türk lirası. Çocuk sandalyesi, altmış dokuz lira. Molmo Toys oyuncak bebekli karavan seti, yüz altmış dokuz lira. Clementoni lisanslı puzzle, farklı çeşitlerde ve otuz parça, altmış dokuz lira. El koordinasyon oyunu, otuz adet seviyeli, yüz yetmiş dokuz lira. Çek bırak arabalar, seksen dokuz lira. Pop Girls çocuk bileklik yapma seti, seksen dokuz lira. Oyuncak çocuk makyaj seti, farklı çeşitlerde, kırk dokuz virgül elli Türk lirası. Martı Çocuk Çocuğun Kodlama Öğreniyor kitapları, on iki virgül elli Türk lirası. elli dört parça denge oyunu, yetmiş dokuz lira. Sesli müzikli balık tutma oyunu, yüz doksan dokuz lira. Yataklı oyuncak puset, seksen dokuz lira. Lisanslı tekli köpük, yedi virgül elli Türk lirası. Krom renkli balonlar, on dört virgül elli Türk lirası. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları Eğlenceli Boyama Kitapları, on dört virgül elli Türk lirası. Oyuncak araçlar, elli dokuz lira. bim yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.